İntikam soğuk yenilen bir yemektir arkadaşlar. Avustralya böyle argosunda beni sürüm sürüm süründüren Adam'ı şimdi ben Türkçe konuşturarak süründüreceğim. Bu bölümde Adam Türkçe konuşuyor arkadaşlar. Evet Adam.
Evet.
<laughs> Bugün çok az İngilizce.
Evet.
Tamam.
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 Çok basitle başlayacağım. Biraz yavaş konuşuyorum. Biz nasıl hani çok hızlı konuşun, onlar çok hızlı İngilizce konuşunca biz anlamıyoruz. Adam daha başlangıç başlangıç seviyesinde <laughs> diyeyim. O şey hani 1A, 1B, 1C diye düşünürsek. Adam nasılsın?
Aa, İyiyim.
Şimdi bana sorman lazım.
Hmm. Sen nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çay iç.
Evet.
<laughs> Yani bu arada şey diyeyim. Bunların hiçbirini yazıp eline vermedim. Ben söyleyeceğim, sen cevap vereceksin dedim. Çay ver. <laughs> Bugün hava çok sıcak.
Hava çok sıcak. Evet. Hava çok sıcak.
Aferin. Bak. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Hazır bu biraz böyle ısındıysa. Mesela ben bir kelimenin İngilizcesini söyleyeceğim. Bakalım o Türkçesini bilecek mi? I want to do something. That was a warm-up. That was a warm-up. Now I will tell something in English and I want you to tell me what is in Turkish.
Okay, yeah, alright.
Yeah?
Evet. I mean, evet.
Evet. Tamam.
Tamam.
Tamam. Tea.
Çay.
Dog.
Köpek.
Monday.
Pazartesi.
7.
7.
I ate. I ate.
Oh, yedim. Yedim? Hmm.
<laughs> Well done. Thank you.
Teşekkür ederim. O teşekkürler.
Hi.
Selam.
Maşallah.
Oh, we switched languages.
<laughs> No, I wanted to just...
Am I able to answer in English?
<laughs> I just wanted to trick you. That's all this.
Is that God willing?
Yeah, with God willing.
God willing? Mm.
No, mashallah is like, oh, it's inshallah.
Mm. Inshallah.
Inshallah with God willing.
What's mashallah?
Maşallah, like, çok güzelsin. Çok güzelsin.
Mm.
Maşallah. Or,
Anlamıyorum.
okay, flowers.
Çiçekler?
Çiçekler. Well done. Bunny.
Tavşan.
Good. Turtle.
Kaplumbağa.
<laughs>
My favorite Turkish word.
Let's say something. Make a sentence with kaplumbağa in it. With the kaplumbağa.
Oh.
Mm-hmm.
Kaplumbağa çok yavaş.
A sentence with tavşan.
Tavşan çok küçük.
<laughs> Good. Adam, Violet benim kuzum.
Evet.
Senin kuzun kim?
Don? Don benim kuzum.
<laughs>
Köpeğim çok tuhaf.
Sevgilin? Sevgilin?
Is that a question?
I mean, like, what your, yeah, like sevgilin. Like, you know, you say köpeğim çok tuhaf.
Hmm.
What about your sevgilin?
Sevgilin çok güzel.
Oh, süründüremiyorum. Dersini iyi çalışmış. What is it most like really difficult word for you in Turkish or slang that's so far to say or to understand?
To say? It's not the words as much as it is the end part of the words and knowing which one to use.
Mm.
That's the difficult part.
Okay. Wednesday.
Çarşamba.
Make a sentence. Form a sentence.
Form a sentence. <laughs> All my sentences are going to be something çok something. Because
<laughs>
Bugün çarşamba değil? <laughs>
Bugün hangi gün?
Pazar. Bugün pazar.
Bugün pazar. Ay arkadaş. Bu kesin var ya, bu app'ten öğreniyor.
Although this is in YouTube time, this is Wednesday.
Ha. Evet. Ne? Bu çarşamba videosu.
Çay çok sıcak. Çay çok sıcak.
<laughs> Evet. <laughs> Çok güzel maşallah.
Teşekkürler.
<laughs>
How do you say I'm very uncomfortable?
But it's like a nervous one.
<laughs> Yeah.
Gerginim. Gerginim.
Gerginim.
Hı. Biraz gerginim. Say it. Repeat it.
Biraz gerginim. I'm a little uncomfortable.
Biraz gerginim. Yeah, öyle diyebiliriz işte bence. Biraz gergin böyle tam değil de rahat değilim. Rahat değilim. Maybe you can say also rahat değilim.
Rahat değilim.
Hı.
Oh, comfortable.
I mean, like, because you're using the comfortable is like nervous, isn't it?
Yeah.
Yeah, that might be.
Evet.
Might be. How about I say something and then you repeat after me?
Evet.
Okay, here we go.
Tamam.
If you can do this, you're the master of Turkish, alright? One after that.
Evet. Tamam.
Evet. Al, do like this. Al bu
Al bu
takatukaları
takatukaları
takatukacıya
takatukacıya götür.
götür. Takatukacı
Takatukacı
takatukaları
takatukaları
takatukalamazsa
takatukalamazsa
<laughs> unuttum. Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamazsa takatukacı takatukaları takatukalamazsa takatukacı
takatukacı takatukaları
takatukaları takatukalamazsa
takatukalamazsa
takatukaları takatukalatmadan
takatukaları takatukalatmadan
al da geri getir.
al da
Al da geri getir.
geri
Geri, geri getir.
getir.
The tongue twist.
Am I supposed to say it as fast as you?
<laughs> You're supposed to be like this. Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukalatmazsa takatukaları takatukalatmadan al da geri gel. Or like, şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Evet.
Ama görelim Adam Beyciğim yani. App'ten Türkçe öğrenmekle olmuyor bu işler.
Anlamıyorum.
<laughs> Ne? Tekerlemi de söyleyemiyor bu be. Ben de söyleyemedim gerçi, o ayrı mesele de. Böyle şey yapmadım. Can you order something? I love that. Like in Turkish. Can you order something in Turkish?
İki bira lütfen.
İki bira lütfen.
Oh, iki bardak bira lütfen.
İki bardak. Okay. So repeat after me. Hey barman.
Hey barman.
Bana bir bira.
Bana bir bira.
Yanımdaki fıstığa.
Yanım what?
Yanımdaki fıstığa.
Yanımdaki
Yanımdaki fıstığa.
fıstığa
Yeah. Bir tekila.
bir tekila.
<laughs> Yes. Bir tekila. Ay. Erkek arkadaşıma kıza tekila ısmarlattırdım.
You're making me say terrible things.
No. <laughs> But did you understand what you just said?
Nope. Hayır.
Okay, let's do it again. Hey barman.
Hey barman.
Bana bir bira.
Bana bir bira.
Yanımdaki fıstığa
Yanımdaki fıstığa bir tekila.
bir tekila.
Yanımdaki.
Bak fıstık.
Anlamıyorum.
Fıstık?
Fıstık.
Yeah. You never heard of fıstık before?
Unuttum.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Fıstık. Fıstık. Türkçe'de güzel kız.
Okay.
Fıstık.
Mm.
We use fıstık to refer a girl really, really beautiful, like sexy, hottie.
Right.
At least this is what I know.
Tamam.
Tamam.
Mm.
Tamam.
So what did I say?
You just say, "Hi, barman. <laughs> Give me a beer. Give me this girl tequila. A shot of a tequila." That's the song. Hey barman bana bir bira.
Ah.
Yanımdaki fıstığa bir tekila.
All right, okay.
Sonunda geldim ben aşka. Bu barda geceler bir başka. Um ça ça um ça ça.
Cha, cha.
Tabii Adam 90'lara bayılır. Yani benim bayılmamdan ziyade o daha çok bayılıyor. Biz buna Çelik falan dinlettiğimizde gerçekten çok hoşuna gitmişti, haberiniz olsun. Gitsem gidemem.
Gitsem gidemem.
Kalsam kalamam.
Kalsam kalamam.
Sevsem sevemem.
Sevsem sevemem.
Şaştım bu işe. Şaştım bu işe.
Şaştım.
Şaştım bu işe.
Şaştım bu işe.
Şimdi hızlı. Gitsem gidemem.
Gitsem gidemem.
Kalsam kalamam.
Kalsam kalamam.
Sevsem sevemem.
Oh God, I can't continue.
Şaştım bu işe. <laughs> Hayır mı?
Hayır mı?
Şer mi?
Şer mi?
Bilmem ama.
I'm not gonna.
Bilmem ama.
I can do this thing.
Yeah, bilmem ama. Ateşteyim ben, ateşte.
No, no.
Ateşteyim.
Ateşteyim. Is that fire?
Ben. Yeah. <laughs> Fuck. Ateşteyim means like I'm burning. I'm burning up.
Ah.
I'm burning up.
Oh, cool.
Ay, erkek arkadaşımı rezil ettim. I think you had enough from this. I think the 90s Turkish was like bottom line that we need to stop. Tamam.
How do you say my brain doesn't work anymore?
Beynim çalışmıyor artık. Say it.
What she said. <laughs> Beynim
Beynim çalışmıyor artık.
çalışmıyor artık. Beynim is brain.
Hı.
My brain. Hmm.
Ben bilmem, beynim bilir.
Hmm.
Aynen. Ben bilmem, beynim bilir. Bizde öyle. Ya arkadaşlar işte ben kendi çapımda biraz denedim bir şeyler yapayım diye, o normalde. <laughs> Vallahi çok daha iyi gerçekten yani. İşte ola ki bir daha Türkiye'ye gittiğimizde biraz daha Türkçe konuşmak istiyor Adam. Ya biz böylesine ufak böyle bir eğlenceli bölüm yapmayı denedik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Adam gerçekten Türkçe öğreniyor. Bakmayın şimdi ben burada onu biraz sıkıştırmayı denedim. Yapamadım da. Gene kıyamadım sevgilime. Bunu denemiş olduk. Önerileriniz olursa Adam'ın öğrenmesini istediğiniz küfürsüz lütfen. <laughs> Ben Türkiye'de onu bile öğrettirmedim ona. Hani işine gerçekten yarayacak olan cümleler, şunlar bunlar olursa isterseniz kendisine tavsiye olarak aşağıya yazabilirsiniz. Bana sosyal medyadan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoların devamı gelecek. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunu söylememe gerek yok galiba. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Aşağıda yorumları bekliyorum, soruları bekliyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.